Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bölüme hoş geldiniz. Şu pazar karakterimizi eşyaları aktarırken oradan Priest Radiant göğüslüğümüzü alıyoruz. Bu göğüslüğü zaten donlukla kafa kafaya tak etmiştik biliyorsunuz. Arkadaşa buradan bir tane Priest dizeceğiz. Bize item listesi verdi. Priest Radiant Set, işte Divine Set artı iki, Priestess Kalkan, sekiz, sekiz Storm falan da arkadaşa vereceğiz. Adama güzel bir tane S T R Priest dizeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım geçelim. Priest itemlerini alalım. Aldıkça kaç aldığımı ben tekrardan size söylerim. beş G B aldığımız Varska'yı satıyoruz şimdi. beş yüz elli mi anlaştık? Arkadaş burada beş yüz elli sekiz M koydu ama sekiz M'ini geri verelim arkadaşlar. Ahmet'im hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Buradan elli M kârı kâr hanesine yazalım arkadaşlar. Arkadaş bana dedi ki beş yüz elli sekiz M'im var Musa. İstiyorsan alabilirim dedi. Yani pot param bile kalmıyor dedi. Biz pot parasını geri verelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. sekiz M bizi arşa çıkartmaz. Arkadaş potunu alsın. Haydi bakalım elli mi yazdık, devam ediyoruz. Beyler Mayıs'a trade attık. Arkadaş kabul etsin. Dual Divine Ring artı iki alacağız. yedi yüz elli yedi yüz elliden alıyoruz bunları. Arkadaşlar sekiz yüz sekiz yüz sayacağız. Arkadaş dedim ki bırak piyasa altı bulayım. Kanka dedi artık sadece küpelerimiz kaldı dedi. Yüzüklerimiz kaldı. sekiz R G B'den al geç dedi. Ben de yedi buçuğa buldum. Arkadaşlar dedim tamam madem sekiz buçuktan istiyorsun sekiz buçuktan veririm, problem değil. Arkadaşlar sekiz G B'den saydık. Bunlardan bir R G B pardon elli R M'den bir G B karımız var arkadaşlar. Onu da karımızı yazacağız. Arkadaşlar şimdi para vermedik. Ama hep biz kendi aramızda hallederiz. Arkadaşın S A B B S T rank de var. Onu da bu arkadaşa vereceğiz. Priest toplayan arkadaşa. Ben beyler şöyle trade attık arkadaşlar. Bir tane Divine Earring artı iki alacağız. yedi yüz altmış M'den. Bunu da sekiz G B saydık. Buradan da kırk M karımız olacak. Arkadaştan alalım öncelikle. Divine iki. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da. Gidelim şöyle arkadaşa verelim eşyalarını. Toplu bir şekilde. Burada ettiğimiz karları da söyleriz şimdi. Divine'ı şimdi alacağız. Yani kırk M karı yazdık kararımıza. Divine Pendant'ten herhangi bir kar almıyoruz. Divine Ring'lerden zaten karımızı yazdık. bir G B. Burada kalkandan bir kar yazmayacağız arkadaşlar. Şöyle setten de bir buçuk G B kar yazacağız. O da göğüslüğü kendimiz bastık. Oradan bir karımız var. Zaten uygun yazdım arkadaşlar. Çünkü itemler tekrar bana getireceğine emin. Alırken de yine biz alacağımız için arkadaşlar uygun fiyattan verelim. Arkadaş zaten sürekli karakterini bize bozuyor. Haydi devam edelim. Arkadaşlar son Divine Earring artı ikisini de bulduk. Şöyle yedi yüz elli M'den alacağız. yedi yüz elli M. Alalım arkadaşlar yedi yüz elli M'den. Artı iki Divine Earring. Arkadaş bekliyor zaten, bunu da teslim edeceğiz. Son takısı. Bunu da gidelim kendisine teslim edelim. Sadece dokuz set eksik kaldı. Sermon'un önceden teslim etmiştim zaten. Pardon Sermon diyorum ya. Storm sekizini önceden teslim etmiştim. Sadece dediğim gibi seti kaldı. Setini de ayarlayıp kendisine vereceğiz. Beyler şöyle Bloody Pazar'a trade attık. Buradan S A B B S T rank seti aldık. Bloody Pazar'ın kendi karakterini denemesi için vermiştik. Kullanıyordu. Envanterindeki itemleri sürekli eşe dosta verdiğimi söylemiştim. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Arkadaşa verdik, kullanıyordu. Şimdi bunu tekrardan teslim alacağız. Ve S T R Priest'den arkadaşa vereceğiz. Bundan güzel bir karımız var arkadaşlar. Onu da şöyle hesaplayalım. Arkadaşa yirmi iki K'ya saydık. yirmi iki K'ya saydık eşyayı. Aldığımız eşyayı. Arkadaşlar yirmi altı K'ya saydık. Total dört K karımız var.
dört K şu an sekiz G B para yapıyor arkadaşlar. Bu itemden sekiz G B karımız var. sekiz G B karımızı karhanemize yazalım. Bu aslında uzun zamandır arkadaş bastı. Musa dedi bana yirmi iki K geçse yeter. Üstü senin dedi. Arkadaşlar Priest'i derken arkadaşlar dedi ki gel yirmi yedi K, yirmi altı K'dan vereyim ben sana diye söyledim zaten. Ha, bu anklet biraz daha yirmi yedi K, yirmi sekiz K'ları zorlar arkadaşlar. Ama şu an biraz bekletir, yaz sezonu ya. O yüzden arkadaşlar bir K iki K altından verelim, yirmi altı yazalım. Onun da işi görürsün. Haydi devam edelim. Herhangi bir alışveriş olursa tekrardan beraberiz. Bu arada anklet tekrardan bana getirirse ben onu tekrardan yirmi altı yirmi yediye satarım. O yüzden gönül rahatlığıyla yirmi altı yirmi yedi yazabilirim. Yani yirmi altı bini gönül rahatlığıyla yazdım. Çünkü yirmi altı bini ankleti her türlü okuturum. O yüzden dizdiğim arkadaş kesinlikle zarar etmez arkadaşlar. Haydi devam ediyoruz. Arkadaşın şu an leader setini de aldık. Normal piyasası on beş, on beş bin beş yüz lira falan. on üç bin liraya bulduk. Arkadaşı direkt on üç bin lira yazdık. Herhangi bir kar yazmadık. Onu da şöyle kendisine teslim edelim. İtemlerin hepsini dizdik. Ne koyduk arkadaşlar? dokuz leader set koyduk. Artı iki divine set koyduk. Lion Defender Belt koyduk. Perisis Kalkan yedi koyduk. Ve sekiz Stormbringer koyduk arkadaşlar. Şu an arkadaşın karakteri full artı full oldu. Hayırlı uğurlu olsun kendisine de. Hadi pazarımıza devam edelim. Böyle şöyle number'a trade attık. Warrior göğüslük lazımmış Radiant. Verelim arkadaşa. üç yüz yetmiş beş M'den vereceğiz. Parayı koysun arkadaş. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Başka parça lazım mı diye soralım. Arkadaşa donluk da lazımmış arkadaşlar. Şöyle donluğunu verelim. Arkadaş dedim ki dört yüz on altıya pazarda var. Tamam getir kanka yazdı. Ama biz arkadaşlar dört yüz on altı vermeyeceğiz. Büyük ihtimalle dört yüz on altı verecek. Küsuratını geri verelim. dört yüz on altı zaten şeyde var. Ee, pazarda var. Gelip benim dört yüz on vermemin anlamı yok arkadaşlar. Küsuratını atalım. dört G B satalım diyelim. İki parçayı yedi yüz yetmiş beşe satmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar da. Bunları kendim bastım. Herhangi bir kar yazmıyorum arkadaşlar. İlla ki güzel bir kar vardır. Ama ne kadar masraf ettiğimi bilmediğim için kar da yazamam. Ay sonunda görürüz. Ay sonunda ne kadar kar varsa bu upgrade'lerden gelen karlar o kadar yüksek demektir. Haydi devam edelim. Yani şu arkadaşlar trade attık. Arkadaştan sekiz Imperial set alacağız. Max ürün. Hepsi dört S T R. Sadece kafalık Repik arkadaşlar. O da üç S T R bonus. O da kafalığın verdiği bir S T R bonusla dört S T R. Yani max ürün arkadaşlar set. Bunu Warrior'dan bir arkadaş alıyoruz arkadaşlar. Direkt aldığımız fiyattan vereceğiz. Kanka bana Imperial set ayarlar mısın dedi. Uygun fiyattan ayarladık. Kendisine vereceğiz. Anlık piyasa değişebiliyor arkadaşlar. Benim aldığım mesela uygun ama sonra fiyatı artabiliyor, düşebiliyor. Onu bilemeyiz. Şimdi gidiyoruz hemen. Bir tane Arch Sword sekiz var aşağıda, bir tane arkadaş seri seri upgrade yapıyor. Dedim ki Arch Sword sekiz var istiyorsan vereyim dedim. Getir bir de onu basayım dedi. Geçelim arkadaşa onu teslim edelim. Şöyle Arch Sword'u arkadaşa veriyoruz. Karşılığında bize dört G B veriyor arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş M aldık. dört G B sattık. Buradan da ekstra yirmi beş M karımız var. yirmi beş M kar karhanemize yazalım. Videoya devam edelim. Beyler şöyle arkadaşlar trade attık. Arkadaşlar buradan Hatred Blaze sekiz veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. yedi yüz altmış M'e gidiyor. Biz yedi G B aldık. altmış M karı var. Güzel bir kar arkadaşlar. Gayet yeterli bir kar.
Buradan altmış M karı karhanemize yazıp videoya devam ediyoruz. Beyler şöyle arkadaşlar altı yüz elliden Elven Belt satıyoruz. altı G B'den almıştık. elli M karımız var. elli M karımızı karhanemize yazalım. Ekstradan arkadaşlar Vixen'imi veriyorum. Kendi Vixen'i varmış. Bu Vixen'i sadece rün atmak için alıyorum. Rün atıp arkadaşlar geri teslim edeceğim. Oralara koymam arkadaşlar. O kendi aramızda bir şey. Haydi devam ediyoruz. Beyler şöyle Oğuz'a aldığımız Ranger dört ringi de satıyoruz. sekiz yüz kırk M'e gidiyor. Biz bunu yedi yüz yetmiş beş M'e Oğuz'a almıştık. Oğuz okçuyu bozup tekrar prese geçtiği için itemleri tekrardan satıyoruz. Ben Oğuz'a demiştim, Oğuz bak karakteri uyguna dizeceğim, tamam mı? Acele etme demiştim. Acele etmedi okçuyu dizerken. Dedi ki kanka kafana göre diz. Kendi karakterin gibi diz. Ben mesela Elvin altı G B almıştım. Oğuz'a dedim ki Elvin'i sana altı G B aldım. altı buçuk G B'ye satıyorum. Haberin olsun. O da dedi ki kanka bak itemleri topladım uyguna güzel. Satarken itemlerin karı sende. Yani ben adama dizdiğim çar adam direkt bozsa kar edecek şekilde bozabilir arkadaşlar. Ben dedim ki o zarar etmeyeceksin kanka, sıkıntı yok. O da dedi ki kar etmek istemiyorum. Çünkü sen emek verdin, itemleri buldun. Şimdi tekrardan satıyorsun. İtemlerin karı senin olsun dedi. Elven Belt'ten elli M karı yazdık zaten. Elvin'de altı aldık, altı buçuğa. Bunu da yedi yüz yetmiş beşe aldık, sekiz yüz kırka. altmış beş M'de buradan karımız var. altmış beş M karımızı da buradan yazalım. Diğer itemlerin hepsinden kar edecek. Çünkü gerçekten uyguna topladım. Aradım. Bana bir hafta müddet verdi. Parasını attı. Kanka bana uyguna çar diz dedi. Arkadaşa direkt alır almaz bozduğunda kar edebileceği bir çar dizdik. Haydi devam edelim bakalım. Bir tane Storm, bir tane Soul Harvester, bir tane Tormentor aldım. Abi hepsi artı altıya patladı. Bir tane Radiant kolluk bastı. Nerede o? Attım sekiz oldu. Ananı avradını. Tekte ya. Abi. Üf. Masrafımız ne kadardır? Bir beş G B, altı G B, yedi G B, belki sekiz G B, belki on G B. <laughs> on G B olsun masrafımız. Ortalama beş bin lira masrafımız var arkadaşlar. Barrier kolluk Radiant hayırlı uğurlu olsun artı sekiz. Hanemize tek de aldık. Hissettik galiba, bilmiyorum ya. <laughs> Sabahtan beri de hiç upgrade yapmıyorum. Full pazar koşturuyorum. Neredeyse sabah dokuzdan akşam dokuz oldu. on iki saattir millete eşya ayarlamaya çalışıyorum. Orada P M at, ona yaz, buna yaz, grupları dolaş, forumları dolaş, siteleri dolaş. Her zarar ekler miyiz, eklemez miyiz? <laughs> Siz karar verin ona. Abi hayırlı uğurlu olsun. Ekte nedir ya? Hadi devam ediyoruz. Ulan aslında bunu aldık, tamam mı? on beş K minimum karımız var. Daha yukarısı da vardır. Bunun yirmi K'ya gider çok rahat. Acaba Art Sword'u maliyetini kurtardık upgrade'le. Art Sword iki rep yürüsek mi? Ama şimdi değil. Artık maliyetimizi kurtardık. Art Sword bedavaya geldi sayılır. Acaba biz bunu atalım mı? Ha, şimdi değil ama. Böyle hissettiğimi şu an hiç hissetmiyorum bunu. Hissettiğimiz bir gün bunu atsak mı acaba ya? Çok kararsızım. Neyse devam edelim bakalım. Arkadaşlar şu arkadaşa trade atıyoruz. Warlord Pendant alacağız. on dört buçuk G B'den alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaş on beşe geri vereceğiz. Arkadaş normalde kanka ben on beş alıyorum, bekleyesim yok dedi. Dedim ki bekle bari, benim arkadaştan alalım. on beş alıyorsak. Adama dedim ki kanka son ne yapıyorsun? Ya on dört buçuk olsun, elli daha almayayım dedi. Tamam dedim. Şimdi on beşe geri gidecek. Arkadaşlar şöyle Warlord Pendant arkadaşa veriyoruz. on beş G B saydık bunu. Arkadaş bir tane Elven Belt artı para verecek. Biz normalde Elven Belt'i beş yüz yetmiş beşe anlaştık arkadaşlar. Şöyle beş yüz yetmiş beş Artı dokuz yüz yirmi beş dediğimizde gördüğünüz gibi on beş G B yapıyor. on beş G B'ye gidiyor. Ama ben şimdi arkadaşlar zaten burada elli kar ettik. O yüzden şöyle arkadaşlar yirmi beş M koyayım. Tamam, zaten elimden elli M kar edeceğiz. Bundan elli M kar ettik. Yeter bize. Arkadaşlar burada yirmi beş M'ini geri verelim. Ekstradan şu Warrior Earring de arkadaşın G B ayarlasın, onu da alacak. on dört buçuk G B bir tane Hatred düz almıştık. Superior Hatred rünsüz almıştık. Arkadaşım bir tanesi demişti ki Mustafa Superior Hatred düz lazım bana. Psikal bir rünlüsü var demişti. Takas edebiliriz istersen demişti. Ben de o an alıcı olmadığı için şu an olmaz kanka, olursa ben sana haber veririm demiştim. Başka bir arkadaş kanka bana psikal rünlü bir tane Hatred lazım Superior dedi. Ne kadar arıyorsun? on dokuz G B alırım dedi. Ben de bu arkadaşa yazdım. Kanka üstüne ne kadar istiyorsun? iki buçuk G B kafi dedi. Gel dedim, iki buçuk G B kafi ise hemen arkadaşa aldığımız düz Hatred'ı, on dört buçuğa düz aldığımız düz Hatred'ı arkadaşa veriyoruz. Psikal bir alıyoruz. Üstüne iki buçuk G B veriyoruz. Yani bu Psikal bir rünlü Superior Hatred bize on yedi G B'ye geldi. Biz arkadaşlar tekrardan on dokuz G B verip iki G B kar edeceğiz. Şu arkadaşa tekrardan on dokuz G B'ye veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ödemesini yaptı zaten. Buradan arkadaşlarıma selam olsun. iki G B karı kar hanesine yazıyoruz. Videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar on altı G B gibi muazzam bir karımız var yine. Gördünüz zaten içerik gayet tatlı, kısa, öz ve bol kazançlıydı. Şimdi alt tab yapalım. Knightpin'e bir gelelim arkadaşlar sizle beraber. Şöyle Knightpin'de sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Ben size dedim ki referanslarınızı yapın. Bak referansları bana yapın. Ben bol bol çekiliş yapacağım. yirmi dokuz tane arkadaşımız çekilişe katılmış. Gerisi katılamamış tabi. Ama bu yirmi dokuz arkadaştan da sadece burada altı kişi katılabilmiş. Sadece altı kişi katılabilmiş. Bunun da sebebi bak üyeliklerini açmışlar ama onay yapmamışlar. Telefon falan girmemişler. Mail onayı yapmamışlar. Kuru kuru sadece hesap açıp referansa Musa Rüzgar yazmışlar. Yani ben bu arkadaşlar siteye onaylamadıkları için göremiyorum kim. Göremediğim için ben bu arkadaşları çekilişe yazamıyorum. Lütfen referanslarınızı kontrol edin. Ben her video kazanç böyle fazla olduğu sürece bol bol çekiliş yapacağım. Hatta bu videoda da arkadaşlar altı bin cash bu videoda da veriyorum. Sıkıntı yok. Güzel kar ettiğimiz her bölüm ben size zaten altı bin cash, on bin cash, on bin cash vereceğim. Başlangıcı şöyle altı bin altı bin yapalım. Bu videoda da altı bin cash vereceğim. Şimdi bu arkadaşlardan burada gördüğünüz gibi ben bunların site onayını alacağım zaten. Çekilişe katılan sadece altı kişi var. Yani arkadaşların yüzde elli şansı var. iki binler cash dağıtacağım arkadaşlar. üç kişiye. E zaten çekilişe katılan altı kişi. <laughs> Diğerlerinin hiçbirisi onay yapmamış. Yani yirmi üç kişi aslında katılamamış. Bu arkadaşlar sadece siteye girmiş. Hesaplarını onaylamadıkları için ben göremediğim için çekilişe katılamıyorlar. Arkadaşlar siteye üyeyseniz referanslarınızı yapın. Ve şöyle bir şey var. Knightpin'den yaptığınız G B alışverişlerinden yüzde yirmisi bana iade oluyor. yüzde yirmisi bana iade olduğu için arkadaşlar siz ne kadar alışveriş yaparsanız toplam kazanç Knightpin'den yaptığınızın yüzde yirmisi bana geçiyor. Site sizden bin lira kazanıyorsa iki yüz lirası bana geliyor. iki yüz lirasını ben tekrardan buradaki referanstaki arkadaşlara dağıtacağım. Bu yüzden Onaylarınızı düzgün yapın ve üstüne Knightpin'den yaptığınız harcamaları benim referanstan yaparsanız Musa Rüzgar'dan aşağıda link var. Oradan kaydolursanız direkt referansım olursunuz veya aktif hesabınız varsa oraya Musa Rüzgar yazmanız durumunda zaten direkt buradaki kazanç gözüküyor. Zaten ben bu toplam kazancı size videoda gösterip öyle dağıtacağım. Buradan benim bir kazanç beklemem söz konusu değil arkadaşlar. Siz de şu onayı düzgün yapın. Bak kaç kişi burada seri seri yapmış ama maalesef yanlış yapmışlar. Ben bu arkadaşları görmediğim için, bu arkadaşlar kim olduğunu bilmediğim için ben bu arkadaşları ve diğer arkadaşları çekilişe dahil edemiyorum. Şimdi ben buradaki altı arkadaşa yüzde elli ihtimalleri var. Hangilerine gelirse çekilişe dahil edeceğim. Diğer yirmi üç arkadaş maalesef ki referanslı üye olamıyor arkadaşlar. Bunun en büyük avantajı şimdi şöyle fake hesaplar. Anladınız mı? Adam mesela on tane hesapla şu an gelmiş bana referans yapmış olabilir. Ama siz de şöyle bir şey yaparsanız orada size T C istiyor, telefon istiyor, bilmem ne, hani bu kara para aklama olayları olmasını ister artık bunu istiyor ya. Onları sizden isteyince mesela siz aynı T C'yi aynı numaraya bir daha girmeye çalıştığınızda size, size şu şey veriyor, sıkıntıyı veriyor. Diyor ki bu hesap daha önce oluşturmuşsunuz. Aynı telefon numarasından hesap oluşturamazsınız. Yani ister istemez yaptığımız çekilişlerde multi hesap girenlerin de önüne geçiyoruz arkadaşlar. Ben bu arkadaşların çekilişini nasıl yapacağım? Şu an normalde şey olması lazım. Burada bir buton olması lazım. Butona bastığımda bu arkadaşlardan kaç tane seçmesi istiyorsam onların direkt buraya yazması lazım normal şartlarda. Ama şu an Knightpin'de o özellik olmadığı için zamanla gelecek. Geldiğinde ben size duyururum. Ben bu arkadaşların şimdi çekiliş listesini yatacağım. İşte Emda, e, Kesa, Ersa, Mude, Ertu ve Kea. Bu arkadaşlar ben böyle çekiliş listesine şimdi ekleyeceğim. Ekledikten sonra çekiliş yapacağım. Bu arkadaşlara ikişer bin cash vereceğim Rise Online'da. Eğer Knight Online oynuyorlarsa da site bakiyelerine bakiye atacağım. Ne kadar ediyorsa değerinde. Hadi diyeceksin kanka Emda kim? Nasıl bulacaksın? Arkadaşlar Emda kim? Emda bana yazacak. Musa selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam Emda. Hoş geldin kardeşim. WhatsApp'ta açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Oradan yaz bana kanka eğer bu sensen. Ben diyeceğim ki Knightpin site sahibine benim referansımda Emda diye bir arkadaş var. Ve bu arkadaş çekilişi kazandı. Bu arkadaş işte ne olsun? Emrullah Dalkıran olsun. Şu an ismi tamamen salladım. Emrullah Dalkıran olsun bu. Emrullah Dalkıran kanka Emda diye benim referansım var. Bu arkadaşın ismi nedir? Misal veriyorum Emrullah Dalkıran bana WhatsApp'tan yazdı ya Musa o benim kanka çekilişe katılmışım kazandım. Kazancımı atar mısın dediğinde ben size diyeceğim ki kanka diyeceğim benim referansımda Emda diye bir arkadaş var. Onlar görebiliyor. Bu arkadaşın ismi işte Emrullah Dalkıran mı? Evet derlerse ben bu arkadaşı onayladık için gerçek kişi olduğu için direkt kazan ben bu arkadaşa direkt onayladıklarında e, iki bin cash'ini vereceğim arkadaşlar. Diğer arkadaşlar için de öyle. Kim kazanırsa kazanırsanız mutlaka bana yazın. Ben çekiliş listesini oluşturup geliyorum. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi aday listesini ekledik. Emda, Kesa, Ersa, Mude, Ertu, Keya. Bu arkadaşların isim ve soy isminin kısaltılmış halleri.
Ben çekilişi yapıyorum. Bakalım kazananlar. Aynen. Mude kazandı. Mude, Muhammed bilmem nedir artık veya Musa'dır veya Mustafa'dır. Bu arkadaş Mude bana yazıyor WhatsApp'tan, açıklama kısmındaki WhatsApp'tan, kanka Mude benim. Yani ismim bu bu. Ben siteye soruyorum. Benim diyorum referansımda Mude diye bir arkadaş var. Ba- isminin başı Mu, soy isminin başı D. Bu arkadaşın ismi şu şu mu diyorum. Mesela adam bana dedi ki ben Musa Demir'im. Mude, Musa Demir oluyor. Tamam, ben şey dediğimde Knightpin'e benim referansımda bir arkadaş var. İsmi Mu, sonu D. Bu arkadaş Musa Demir mi? O diyecek ki bana evet. Evet derse ben direkt cash teslim ediyorum. Hayır derse, hayır demesi durumunda da bu arkadaş yalancı bir arkadaş olmuş oluyor. Benim referansım olmadan, çekilişe katılmadan sadece başın ismi Mu, soy, soy ismi ismi D olduğu için e, bu parayı yürütmeye çalışıyordur. Bu arkadaşı direkt engelliyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi gerçek sahipleri yazarsa bizi de uğraştırmamış olur. Direkt cashlerini veririz. Kazanan isimler Mude, Ersa, Ertu. Bu arkadaşlar, şuradaki arkadaşlar kimseniz bana açıklamadaki WhatsApp numarasına ulaşın arkadaşlar. Kazanan isimler belli zaten burada gördüğünüz gibi. Mude, Ersa, Ertu. Hemen şurada Mude, Ersa ve Ertu. Ertu nerede? Mude, Ertu, Ersa. Yani şu üç arkadaş kazandı. Eğer bu üç arkadaş bana ulaşırsa arkadaşlar ikişer bin cash vereceğim. Bu bölüme özel de arkadaşlar güzel kazancımız var. altı bin cash sizlere tekrardan dağıtıyorum. altı bin cash'i kazanabilmek için referanstan aşağıdan Knightpin'e üye olmanız veyahut da hazır Knightpin üyeliğinizi referans olarak beni işaretlemeniz gerekiyor. Tekrardan söylüyorum. Size ne kadar alışveriş yaparsanız o kadar toplam kazanç artar ve ben bu toplam kazanç ile size bol bol çekiliş yaparım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hani bu düşünsenize burada bin kişi var ve siteye yüz bin lira kazandırmışlar. Misal veriyorum bir ay içerisinde buraya yirmi bin lira toparlanır. Bu yirmi bin lirayı ben tekrardan size dağıtacağım. Cebime koymayacağım. O yüzden size ne kadar çok Musa Rüzgar referans koduyla alışveriş yaparsanız ben de size o kadar tekrardan çekiliş yaparım. Hem kendi cebimden yapıyorum, hem siteye kazandırdığınız bakiyeden de tekrar size çekiliş yapıyorum. Hani resmen çekiliş videoları olur ya. Herkes kazanır. Ben zaten kazanıyorum görüyorsunuz. Siz de kazanın abi. Yaptığınız alışverişlerden tekrardan siz de kazanın istiyorum. Sıkıntı yok. Ne kadar referansımız bolsa o kadar çok çekiliş var. Haydi bakalım. Bu bölümün sonuna gelelim. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada iki tane çarımın da pazarı boşalmış. Ne satılmış bilmiyorum. Onlara da bakacağım. Haydi Allah'a emanetsiniz.